Bir gün sivrisineğin biri Hazreti Süleyman'ın huzuruna çıkarak yandı, yakıldı, ah etti, aman diledi. Ey Süleyman, şeytanlar, cinler, insanlar, hayvanlar arasında adaleti yaydın. Bencileyin zayıf bir kulunu neden göz ardı edersin? Ben ki zayıflığın, güçsüzlüğün, biçareliğin sembolüyüm. Neden bana kol kanat germezsin? Kuşlar da senin adaletine sığınmış, balıklar da. İnsaf edip benim de hakkımı arasan ne kaybedersin? Bu perişanlığım daha ne kadar sürecek? Ne gül bahçesinden nasibimi alabiliyorum, ne bağdan. Sana sığınmaktan başka çarem kalmadı. Lütfeyle de beni ve soyumu dertten, kederden kurtar. Hazreti Süleyman, ey biçare hayvan, söyle kimden şikayetçisin? Ben doğduğum gün bu dünyadan zulüm kalktı. Nasıl oluyor da sen zulüm görüyorsun? Sana zulmeden benim zindanımda olması gerekirken neden hala elini kolunu sallayıp gezebiliyor? Zalimin zulmü şeytandan gelir. Şeytanlar bağlanmışken kim sana zulüm yapabilir? Söyle derdini, bileyim ve seni bu dertten kurtarayım. Sivrisinek, ey yüce padişah, bana zulmeden rüzgardır. Onun elinden bütün soyum perişandır. Hazreti Süleyman, hasmını dinlemeden hüküm veremem. Hadi git, hasmını da al, karşıma öyle çık. Sivrisinek, onu size ben getiremem padişahım. Çünkü rüzgar sizin emrinizin altındadır cevabını verdi. O zaman Hazreti Süleyman, ey seher yeli, sivrisinek senden şikayet ediyor, hemen gel diye buyurdu. Emri duyan rüzgar tepelerden, vadilerden eserek geldi. Rüzgarın esintisi kanatlarına değen sivrisinek kaçmaya başladı. Bunu gören Hazreti Süleyman, ey sivrisinek, nereye kaçıyorsun? Dur da ikinizi de dinleyip kararımı vereyim. Sen kaçarsan ben nasıl hüküm verebilirim? Seni zalimin elinden kurtarmak nasıl mümkün olur? Sivrisinek var gücüyle kaçarken, ey padişah, sen hükmünü verinceye kadar ben çoktan ölmüş olurum. Rüzgar oradayken ben nasıl durabilirim? Benim kökümü kazan odur dedi ve uzaklaştı.